Arkadaşlar merhaba, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda EYTED denemeleri, bilgi sarmalı yayınları, TYT fizik çözümleriyle beraberiz. Toplamda 7 sorumuz var. Birinci sorumuzdan başlayalım. Sıcaklığı T ve 4T olan X, Y sıvıları, şöyle yapalım. X sıvısının sıcaklığı T'ymiş, Y sıvısının sıcaklığı ise 4T olduğunu söylüyor bana. Sıvıları ısıca yalıtılmış kapta karıştırıldığında denge sıcaklığı, şöyle yapalım. T denge sıcaklığı 2T oluyormuş. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi öncelikle şunu yapalım. X'in delta T X diyelim, sıcaklık değişimi ne kadar olacak? T'den 2T'ye yükselecek. Yani T kadar sıcaklığı değişecek. Aynı şekilde TY için delta TY için yapalım. 4T'den nereye düşecek? 2T'ye düşecek. Yani sıcaklık değişimi 2T olduğunu söyleyebiliriz. Önce bunu söyleyelim. Şimdi X'in aldığı ısı Y'nin verdiği ısıya eşittir. Alınan ısı verilen ısıya eşit. Ama X ısı almış mıdır bakalım. X'in sıcaklığı T'den nereye çıkmış? 2T'ye. Y'nin sıcaklığı 4T'den nereye? 2T'ye düşmüş. O zaman birisi ısı vermiş, birisi ısı almış. Kim ısı almıştır o zaman? Sıcaklığı düşük olan ısı alacak, sıcaklığı yüksek olan da ısı verecek. Yani X'in aldığı ısı Y'nin verdiği ısıya eşittir ifadesi ne olur? Doğru ifade olarak karşıma gelir. Daha sonra X'in ısı sığası Y'nin ısı sığasından büyüktür. Q alınan eşittir Q verilen ifadesinden ne yaparız biz? Isı sığasını büyük C ile gösteriyorduk. Büyük C çarpı delta neydi? T'ydi. Şuradaki C'nin açılımı, yani ısı sığasının açılımı M çarpı C'ydi. Öz ısıydı. Onları istemediği için benden ısı sığasını istediği için büyük C olarak yazabiliriz. Evet, bu alınandı. Bu da CY çarpı delta T, şu X olsun, bu da Y olsun. Şimdi delta Tx'i bulmuştuk buradan T kadar. Bunun ikisinin de 2T kadar olduğunu bulmuştuk. Cx çarpı T eşittir ne olacak? Cy çarpı 2T olduğunu görebilirim. Buradan da Cx'in Cx büyüktür Cy, yani X'in ısı sığasının Y'nin ısı sığasından büyük olduğunu görebiliyorum. Bu da doğrudur. X'in ısı sığası Y'nin ısı sığasından küçüktür demiş. Bu ifade ne olur? Yanlış olur. Cevabımız da Denizli 1 ve 2 olarak karşıma gelir. Evet, ikinci sorumuzdan devam edelim. Şekil 1'deki küresel ışık kaynağına küresel cismin arkasından bakan gözlemci ışık kaynağını şekil 2'deki gibi görüyormuş. Şurada.
Gözlemcinin ışık kaynağında gördüğü alanın daha büyük olması için, yani sarı alanın büyük olması için o zaman ne olacak? Siyahı küçülteceğiz. Küçült. Aydınlık olan, sarı olan kısmı da ne yapacağız? Büyüteceğiz. Şimdi bakalım. Gözlemci küresel cisme yaklaştırmak. Eğer gözlemciyi küresel cisme yaklaştırırsak ne olur? Daha büyük bir açıyla geleceği için siyah kısım ne olacak? Siyah kısım artacak. Sarı kısım ne olacak? Doğal olarak azalmış olacak. O zaman birinci öncülümüz yanlış olur. Gözlemci küresel cisimden uzaklaştırmak. Eğer uzaklaştırırsak gözlemciyi daha küçük bir açıyla, daha yatay bir açıyla gelecek. O zaman siyah kısım ne olacak? Siyah kısım azalacak, sarı kısım ne olacak? Büyüyecek. Aydınlık olan yer ne olacak? Büyümüş olacak. 2 doğrudur. 3'e bakalım. Küresel cisim ışık kaynağına yaklaştırmak. Küresel cismi ışık kaynağına yaklaştırırsak aynı şekilde sanki gözü uzaklaştırmış gibi olur. Aynı mantıktan olur. Gene aynı şekilde siyah kısım azalacak, sarı kısım artacak ve ne olacak? Aydınlık kısım daha büyük bir hal alacak ve cevabımız da 2 ve 3 Edirne olarak karşıma gelir. Daha sonra 3. sorumuzdan devam edelim. Hasan öğretmen tasarladığı deney düzeninde özdeş cisimler özdeş dereceli silindirlere bırakarak ağırlıklarını ölçüyor. Sıvı seviyeleri ve dinamometrelerin gösterdiği değerleri not alarak deneyi yorumluyor. Buna göre diyor yalnızca bu deneye bakarak, yalnızca buna bakarak hangileri doğrudur? Cismin batan hacmi arttıkça kaldırma kuvveti artar. Şimdi öncelikle şuna bakalım. Cisimde kapta az sıvı var. Cismin ağırlığına kadar şurayı göstermiş 6. Daha sonra bir miktar sıvı koymuşuz. Ağırlığı 4'e düşmüş. Sonra biraz daha sıvı koymuşuz. Ağırlığı 2'ye düşmüş. Şimdi demek ki cismi yukarı doğru kaldıran bir etki var ki cismin ağırlığı dinamometredeki gösterdiği değer düşüyor. Bu yukarı doğru kaldıran etkiye biz ne diyoruz? Kaldırma kuvveti diyoruz. FK eşittir neydi? V batan çarpı D sıvı çarpı G'ydi. Aynı sıvı, aynı G. Kaldırma kuvvetinin artması için o zaman batan kısmının artması gerekiyor. Ya da batan kısmı arttığı için kaldırma kuvveti ne yapıyor? Artıyor diyebiliriz. O zaman birinci öncülüm doğru olur. Kaldırma kuvveti arttıkça dinamometrenin gösterdiği değer ne oluyormuş? Azalıyormuş. Evet, kaldırma kuvveti ne yapar? Cisimleri hafifleştirir. Cisimleri hafifleştirdiği için dinamometrede okunan değer de ne olur? Daha küçük olur diyebiliriz. İkinci öncülüm de doğru. Üçe bakalım. Sıvının yoğunluğu arttıkça cisme uygulanan kaldırma kuvveti artar. Bu doğrudur ama yalnızca bu deneye bakarak dediği için aynı sıvıyı koyduğumuz için sıvı yoğunluğuyla ilgili bir değişiklik olmadığı için üçüncü yargıya burada bu deneyde ne yapamıyoruz? Ulaşamıyoruz. Yani üçüncü öncülümüz yanlış oluyor. Cevabımız da 1 ve 2 Ceyhan seçeneği olarak karşıma geliyor.
Daha sonra dördüncü sorumda bir bilgi notu var. Önce onu okuyalım. Bir ipin karşılıklı uçlarında oluşan eşit genlikli ve zıt yönlü atmalar bir ip üzerinde bir bölgede karşılaştığında karşılaşma bölgesinde ip doğru şeklini alır. Yani eşit genlikli zıt yönlü atmalar birbirini sönümler. Doğru şeklinde alır demesinin anlamı bu. İki atmanın karşılaşması etkinliğini yapmak isteyen Hasan ip üzerinde özdeş X, Y, Z atmalarını oluşturuyor. Buna göre diyor çiftlerinden hangileri yansıma ve girişim sonucu birbirini sönümleyebilir diyor. Şimdi şurasını unutmayalım. Serbest uçta ne yapardı? X atması üstten geliyorsa üstten yoluna devam edecek. Z de aynı şekilde üstten geliyorsa üstten, Y alttan geldiği için alttan dönerek yoluna devam edecek. Şimdi bire bakalım. X ve Y atmaları birbirini sönümlendirebilir mi? Evet, X ne yapacak? Üstten devam edecek. Y alttan devam edecek. Burası üst, burası alt olduğu için bunlar belirli bir yerde karşılaşacak ve bunlar birbirini sönümleyebilecek. X ve Z'ye bakalım. X nerede? Üstte. Z nerede? O da üstte. Bunlar birbirini altlı ve üstlü karşılayamayacakları için bunlar birbirini ne yapamaz? Sönümleyemez. İkinci öncülümüz yanlış olur. Y ve Z'ye bakalım. Yine aynı şekilde Y altta, Z üstte olduğu için bunlar birbirini ne yapar? Sönümlendirebilir ve doğru şeklini alabilir. Üçüncü öncülümüz de doğru olur. 1 ve 3 Denizli olarak karşıma gelir cevap olarak. Beşinci soruma bakalım. Beşinci sorum bir sürtünme kuvveti, bir F kuvveti var. Sürtünmesiz yatay düzlemde birbirine iple bağlı cisimler F kuvvetiyle çekiliyor. K ve L cisimleri arasındaki ip, yani şu X ipi koptuğunda hangileri doğru olur? K cismi yavaşlar diyor. Şimdi sürtünmeli olsaydı tamam ama sürtünmesiz olduğu için bu belirli bir, yani F kuvvetinin etkisiyle belirli bir hızı var, belirli bir ivmesi var. Sürtünmesiz ortamda ne yapacak? Bu hızını ve ne olacak? Sabit hızla yoluna devam etmesi gerekiyor. Yani yavaşlar ifadesi ne olur? Yanlış olur. Çünkü F sürtünme eşittir 0 olduğu için. L cisminin ivmesi artar. Şimdi şöyle bir şey diyelim şu ikinci öncül için. F eşittir M çarpı A. F kimi çekiyordu önce? K'yı, L'yi ve şuradaki bir tane cismi çekiyor. Yani F sabit. Kütle ne yapıyor? X koptuğu zaman, X ipi koptuğu zaman K azalıyor. Kütlesi de ne yapıyor? Azalır. F'in sabit olması için ivmenin olması gerekiyor. İvmenin artması gerekiyor. K, L cisminin ivmesi ne yaparmış? Artar ifadesi de doğru olur. K cismi sabit süratle hareket yapar demiştik zaten şuradaki öncülde. K cismi sabit süratle hareket yapar. Çünkü başlangıçta söylemiştik bir hızı var. Sürtünme olmadığı zaman bu hızını ne yapacak? Sabit bir şekilde korumak isteği uyandıracak. Ve üçüncü öncülümüz de doğru olacak. 2 ve 3 cevabımız Denizli olarak karşıma geliyor.
Evet, geldim 6. soruma. Ne diyor? Aynı sıcaklıktaki X, Y, Z sıvılarının kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Bu sıvılardan eşit hacimde, önemli, eşit hacimde alındığında sıvıların kütleleri MX, MY, MZ oluyormuş. Buna göre diyor kütle arası bu MX, MY ve MZ arasındaki ilişki hangisi doğrudur? Şimdi eşit hacimde alınıyor. Hacimimiz ne olsun? Hacimimiz V olsun. Şimdi buradan Z'ye geliyorum. Z'nin kütlesi neresi oldu? Şurası, buraya MZ diyelim. Daha sonra aynı hacimden Y'ye geliyorum. Y neresi oldu? Şurası da MY oldu. Daha sonra aynı hacimden X'e gelirsem eğer burası da MX olacak. Dikkat edersen MX burada, Y burada, MZ burada. O zaman ne olur? MX büyüktür, MY büyüktür, MZ ifadesi olarak karşıma gelecek. Zaten hacim D eşittir M bölü V'den. Eğer hacim eşitse kütlesi büyük olanın yoğunluğu da büyük olur ya da yoğunluğu büyük olanın kütlesi de büyük olur. X'in yoğunluğu en büyük, sonra Y, sonra Z olduğu için kütle sıralamamızda X, Y, Z olarak Adana seçeneğinde karşıma geliyor. Evet, geldik son soruya, 7. sorumuz. Bir hareketli şekildeki yolda sabit süratli hareket yapmaktadır. Cismin A, B noktaları arasındaki hareketi için A şurada, B burada. Hangileri doğrudur? Aldığı yolun uzunluğu yer değiştirmesinin büyüklüğünden fazladır diyor. Şimdi aldığı yol neresi? Şu yolu alıyor şöyle. Şurası aldığı yol. Yer değiştirme ise neresi olur? Yer değiştirme başlangıç noktası ile bitiş noktası arasındaki en kısa mesafe. Yani A ile B'nin direkt kestirmesi diyebiliriz. Burası ne olur? Delta X olur. Burası ise aldığı yol X olur. Şimdi aldığı yol mu daha fazladır, yer değiştirmesi mi daha fazladır? Yer değiştirme kestirme olduğuna göre yer değiştirmesinin daha az olması gerekiyor. Yani aldığı yolun uzunluğunun yer değiştirmesinin büyüklüğünden fazla olduğu ibare ne olur? Doğru olur. Ortalama sürati ortalama hızının büyüklüğüne eşittir. Sürat eşittir neydi? Sürat eşittir alınan yol bölü zaman. Hız eşittir. Hız vektöreldi. Yer değiştirme bölü zaman. Alınan yolla yer değiştirme eşit olmadıkları için ortalama süratiyle ortalama hızı da birbirine eşit olamaz. Hareketlinin ortalama sürati yer değiştirme büyüklüğünün geçen süreye bölünmesiyle. Yer değiştirmek, sürat neydi? Alınan yol bölü zamandı. Ama burada ne diyor? Yer değiştirme büyüklüğünün geçen süreye bölünmesi. Yer değiştirme değil, ne olması gerekiyor? Alınan yol olması gerekiyor. Yani üçüncü ifademizde ne olur? Yanlış olarak karşıma gelir. Yani yalnız bir Adana seçeneği doğru seçenek olarak karşımıza gelir. Evet, EYTED denemeleri, bilgi sarmalı yayınları, fizik çözümleri bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.